Van Masmavi Gölü dünyaca ünlü kedisi dışında akla gelen bir özelliği daha var Van'ın, o da kahvaltısı. Van kahvaltısında 25 çeşit ürün bulunuyor ve bu yöresel tatlarda coğrafi işaret tescili aldı. Van kahvaltısına gideceğiz şimdi işte. Bakalım Van kahvaltısında neler var? Pazar günü dediğim gibi yine iştah kabartmaya devam ediyoruz ve muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı da mükellef kahvaltı sofrasını tanıtacak bize. Bakalım Van'da neler var? Hemen sözü Birgül'e bırakalım. Yine biz de pazar sabahı seyircilerimize lezzetli görüntüler getirelim ekranlarınıza. Birgül, söz sende.
Kahvaltı şüphesiz ki günün en önemli ve en besleyici öğünü. Güzel bir kahvaltı yaparak güne başlamak günü enerjik ve dolu dolu geçirmenize yardımcı olabilir. Türkiye'de kahvaltı kültürü açısından oldukça bereketli sofralara sahip. Biz o şehirlerden birindeyiz, Van'dayız. Van kahvaltısının ünü sınırları aşmış durumda. Peki neden sınırları aşmış? Bu kahvaltının içeriğinde neler var? Kahvaltı ustası Faris Gül'le birlikte detayları konuşacağız. Faris Bey, şöyle sofraya baktığımız zaman bol bereketli bir sofra var ama Van kahvaltısı neden önemli, farkları nelerdir sizden dinleyelim.
Evet, öncelikle TRT Haber ve TRT ailesine teşekkür ediyoruz bize bu imkanı verdikleri için. Birgül Hanım, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi kültürel bir değerimiz olan Van kahvaltısının güzelliği şuradan geliyor. Yöreye has ürünlerimiz var. Bu yörede yetişen, bu yörede elde edilen işte endemik bitkilerden oluşturulan otlu peynirimiz, ondan sonra kavut, bal, murtuğa, ceviz reçeli, cacık, kaymak gibi yöreye has olan ürünlerden oluşan bir konsept olduğundan dolayı güzel ve özel bir kahvaltımız var diyoruz.
Aslında biz cacığın ismini biliyoruz ama Van kahvaltı sofrasının cacığı bir başka dediler. Peki neden farklı, içinde neler var?
Evet, cacığımız şöyle, biz aslında çökelek olarak bilinir cacık dediğimiz olay. Burada yabani soğan dediğimiz sirmo otuyla yapılır. Bunun yanında yine maydanoz, dereotu, soğan gibi bitkilerle çökelek harmanlanarak elde edilen bir cacık diye tabir ediyoruz biz bunu.
Otlu peynirden bahsetmek gerekirse peki otlu peynir nelerden yapılır acaba?
Şöyle söyleyeyim, şimdi otlu peynirin içerisinde aşağı yukarı 7-8 çeşit yine yörenin dağlarında toplanan endemik bitkiler var. Bu bitkiler işte sezonunda toplanır, bahar aylarında sütlerle beraber kaynatılır, karılır. Daha sonra bunlar peynir haline getirilir. Bu peynirler aşağı yukarı 4 ile 6 ay arasında bir toprakta gömü şeklinde kalır ve daha sonra bu şahane güzellik ortaya çıkar. Bunun içerisinde yine az önce bahsettiğim gibi yabani otlarla beraber işte helis dediğimiz sirmo, mende gibi, yabani kekik gibi otlardan meydana gelir. Aroma ve lezzet anlamında çok farklı tatlar ve lezzetler katar peynirin içine.
Peki Van kahvaltısı aslında süt evleri dediğimiz bir tarihe dayanır diyoruz ama süt evi nedir? Van kahvaltısına nasıl dönüşmüştür acaba?
Şimdi 1960'lı yıllarda Van'da, yani bu kültürün asıl temel noktası süt evleridir. Süt evleri şöyle, o yıllarda insanlar köylerden, ilçelerden şehir merkezine çok sabah erken saatlerde gelirlermiş. Dolayısıyla orada bir hani kahvaltı yapma anlamında ufak böyle dükkanlarda sadece işte bir tas süt, yanında bir tereyağı veya bal, ekmekle kahvaltı yaparlarmış. Tabii bu zamanla bu kültür biraz daha genişleyerek evlerimizdeki ürünlerin de o sofraya dahil olarak gelmesiyle beraber ticarileşen ve kültürü daha çok zenginleştiren bir kahvaltı sofrasına dönüştü bu olaylar. Yani kahvaltı sofrası tabelalarını da yine işte ustamız Sayın Yusuf Konak'la beraber dönemin ustalarıyla birlikte bu eşsiz Van kahvaltısı sofraları ve salonları oluşturulmuş durumda.
Çok teşekkür ediyorum Fariz Bey verdiğiniz değerli bilgiler için. Ben hemen şöyle bir sofraya döneceğim. Sofrada Murtua ismini verdiğimizde bir lezzet var. Henüz kahvaltısını yapmamış olan kişiler için de tereyağı, yumurta ve unla birlikte hazırlanan bu murtuayı hazırlamalarını ve denemelerini tavsiye ediyoruz. Van oldukça güzel bir yer ve Van'ın kahvaltısı da oldukça güzel. Van'ı ziyaret etmenizi ve bu kahvaltının tadına bakmanızı tavsiye edelim ve sözü yeniden Van'dan Ankara'ya bırakalım.